Hepinize günaydınlar arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma ve evime hoş geldiniz. Şimdi biz uyandık biraz önce. Ben hemen şöyle camları bir açtım. Zaten hiçbir cam kapanmıyor. Ekstra camlardan da açtım. Öyle hava alsın istiyorum. Yataklarımı toparladım. Şöyle bir sabah rutin toparlama işlemini yaptım arkadaşlarım. Daha sonra hemen mutfağa girdim. Çay suyumu koydum arkadaşlarım. Ocağın altını yaktım. Şimdi bir kahvaltı hazırlığı var. Hemen bir kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra ne yapacağım? Bir de bulaşık makinem. Evet, onu çalıştırmıştım. Onu da hemen bir boşaltayım hatta. Hatta kahvaltıdan önce boşaltayım arkadaşlarım. Öyle. Evet arkadaşlarım, siz artık öğrendiniz benim limonu ne kadar çok sevdiğimi. Böyle limonlu çay bardaklarımı da çıkardım. Bunları da gerçekten çok seviyorum. Şöyle şurada bir açılış yapmak istedim sizlere. Bir günaydın demek istedim. O halde ben bulaşık makinemi bir boşaltayım. Yine görüşürüz. Kadınların korkulu rüyası değil mi arkadaşlarım? Bulaşık makinesini boşaltmak, ütü yapmak. Hep ertelediğimiz, dur biraz sonra, dur biraz sonra diye beklettiğimiz bir şey. Özellikle arkadaşlarım bu çekmecenin dağılmasını hiç sevmiyorum. Düzenli kalması benim için çok önemli. Böyle takımlar falan birbirine karıştı mı ben artık çıldırıyorum.
Evet, burayı arkadaşlarım düzenlemiş olduk. Sepetimizi de boşalttık. Gayet içime sindi. Bu arada çayımı da demledim arkadaşlarım. Kaynamıştı. O da öyle usul usul demini ala dursun. Evet. Arkadaşlarım, oğlumu futbol kursuna bıraktım. Şöyle yürüyerek geldik birlikte. Dönüyorum. Eve geçeceğim şimdi. Öyle. Saat şu an 6 ama hala çok sıcak hava. Acayip bir sıcak var. Bir de markete uğrayacağım hemen. Dolma yapacağım. Onun için eksik bir şeyler var. Onları da alayım hemen. Arkadaşlarım herkese tekrardan merhaba. Ertesi günden videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlarım ben yine mutfaktayım. Bugün ne yapacağım? Su böreği değil pardon, kol böreği yapacağım arkadaşlarım. Öyle. Şimdi hamurumu hemen bir yoğuracağım. Öyle bakalım. Evet arkadaşlarım, düdüklüğümün de düdüğünü indirdim. Şimdi bir 15 dakika sonra olur patatesimiz. Öyle. Hamurumu da arkadaşlarım dinlendirmeye bıraktım. Ben hemen yoğurur yoğurmaz hamurumu açmıyorum. Özellikle mesela bu püf noktası diyebiliriz buna. Öyle. Bir de arkadaşlarım un kabımda unum bitti. Ben bunu şimdi güzelce bir yıkayayım, kurulayıp unumu koyayım. Önceden zaten almıştım, vardı. Onu da bir hemen yerleştireyim.
Hamurumu beklettim. Birkaç saat oldu. İç harcımı da yaptım. Patatesli iç harcımı. Şimdi ben bunları bezeye ayıracağım. Dinlenince daha bir güzel açılıyor. Çok rahat oluyor. Siz de bunu biliyorsunuzdur zaten. Şöyle çok büyük bezeler olmayacak. Tezgahımı biraz unladım. Çocuklar çok seviyorlar kol böreğini. Yine çekimimi de şu an oğlum yapıyor. Bir selam ver istersen anneciğim.
<laughs> Merhaba.
Sizler de umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şöyle şöyle arkadaşlarım. Bezelerim şöyle. Ağzını da kapatacağım tekrar kurumasınlar diye. Hatta üzerine de bir örtü de örtülebilir arkadaşlarım. Şöyle şöyle yuvarlıyorum. Kaç tane çıktı? 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 12, 16 tane bezem çıkmış arkadaşlarım toplamda. Öyle.
Bayağı.
Sanırım 2 tepsi olacak gibi şu gidişle. Arkadaşlarım, bu benim ikinci bezem. Açmaya başladım. Bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Gerçekten şu metal oklavalardan memnun kaldım. Daha öncesinde de denemiştim ama sanırım söylemedim. Almayı düşünen arkadaşlarım, hatta bana soruyordunuz hani memnun musun falan ya da memnun kalırsan söyle diye. Yani gerçekten memnunum. Hiç üzerinde tortu bırakmadığı için daha rahat açıyorsunuz. Yırtık riski aza inmiş oluyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Ben arkadaşlarım bezelerimi çok fazla büyük tutmadığım için çok fazla büyütmeden doluyorum hemen böreğimi.
Bezelerim küçüktü zaten, görmüştünüz. Öyle. Hemen bunu da yağlıyorum arkadaşlarım. Ondan sonra hemen içleyeceğim. Arkadaşlarım yağladım. Hemen iç harcımı da koyuyorum şöyle. İçerisinde patates, soğan, baharat, biraz da peynir koydum arkadaşlarım. Çok fazla değil. Arkadaşlarım birinci tepsimiz bitti. Üzerinde ben hemen yoğurt ve yağla gezdirdim. Böreğimiz fırından çıktı. Biz yanına hemen çay da koyduk. Çok acıkmıştık. Bir tepsisini hep birlikte ailecek güzelce yedik. Şimdi arkadaşlarım bunu da artık yarın için kaldıracağım. Öyle. Arkadaşlarım bugün biliyorsunuz yoruldum bayağı. Börek açtım falan derken şimdi şöyle ailemle birlikte bir film keyfi yapmayı düşünüyoruz. O yüzden hemen dondurmalarımızı da böyle tabaklara hemen koymak istiyorum. Ve içeri gidip bir dondurma keyfi yapalım istiyorum. Bunu çocuklar da çok seviyor. Biz de çok seviyoruz arkadaşlarım. Ara ara aldığımız dondurmadır. Şöyle tabaklara koyacağım.
Güzel görünüyor.
Afiyet olsun annem şimdiden.
Arkadaşlarım şöyle dondurmalarımızı da servis tabaklarına aldım. O halde bizlere afiyet olsun. Sizlere de arkadaşlarım çayınızı kahvenizi yudumluyorsanız şimdiden afiyet şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.